Aşağıdaki dizelerin hangisinde hem isim hem sıfat tamlaması yoktur? Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Gönlümde eser rüzgarları Niğde'nin, bir gariplik çöker üstüme her akşam. Sıfatların tamamı sıfat tamlaması kurar. Unvan sıfatları dışında arkadaşlar. Her akşam burada belgisiz bir sıfattır ve bizim için sıfat tamlamasıdır. Niğde'nin rüzgarları, bakın Niğde'nin rüzgarları tamlayan ile tamlanan yer değiştirmiş belirtili bir isim tamlamasıdır. Bunu eleyebiliriz ve devam ediyoruz. Bir bahar gününde bu gidiş niye gönlümün hafızında titriyor aksin. Evet, gönlümün hafızı hem tamlayan hem tamlanan ek aldığı için belirtili isim tamlaması vardır burada. Bu gidiş ifadesi arkadaşlar işaret sıfatıdır ve sıfatlar sıfat tamlamasını kurardı. Bu yüzden bunu da eliyoruz. İnleyen ince gümüş telleridir kalbimizin. Bakın kalbimizin telleri ifadesi tamlayan ve tamlananı görüyorsunuz. Yer değiştirmiş. Bu yüzden burada da belirtili isim tamlaması vardır. Öyle hicranla yanan, öyle hazin, öyle hazin. Evet, ince gümüş teller nasıl teller? İnce gümüş teller aynı zamanda buradaki tamlanan arkadaşlar gümüş sıfatını almış. Burası da bizim için sıfat tamlamasıdır. Bu yüzden C şıkkında eliyorum. Şu ağaçların altında gençliğim yatıyor. O mahzun, o delişmen gençliğim. O mahzun gençlik arkadaşlar, değil mi? O mahzun gençlik sıfat tamlaması. Ağaçların altı ifadesi neyin altı? Ağaçların altı belirtili isim tamlaması var. Bu yüzden bunu da eliyoruz. Ben dünmüş gibi hatırlıyorum o günleri. O günler, hangi günler? O günler bir işaret sıfatıdır ve sıfatların tamamı sıfat tamlamasını oluşturuyordu. 3-5 arkadaştık. 3-5 arkadaş yine sıfat tamlaması. Derdimiz, sevincimiz bir derken arkadaşlar burada herhangi bir isim tamlaması yok. Cevabımız Edirne şıkkı olur. Numaralanmış dizelerin hangisinde sıfat tamlaması yoktur? Unvan sıfatları dışında sıfatların tamamı sıfat tamlamasını oluşturuyor. Bakıyoruz. Elimden gelen bu. Ben iki kişiyim. Kaç kişi? İki kişi. Burada bir sıfat tamlaması var gördüğünüz gibi. Bunu eliyoruz. Birisi kapadığın kapılardan gitmiyor. Bakın hangi kapı? Kapadığın kapı. Bu yüzden sıfat tamlaması. Bunu da eledik. Yağmur yağmaksa o, güneş açmaksa o. Yağmur yağmaksa o, güneş açmaksa o diyor arkadaşlar. Burada herhangi bir sıfat tamlaması yok. Bir yerin üşüse onun sıcaklığı, bir yer sıfat tamlaması. Öbürü en içten çağrını işitmiyor. Nasıl çağrı? İçten çağrı arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıfat tamlaması, bunu da eliyoruz. Şöyle cevabımız C şıkkı.
Bu parçadaki altı çizili tamlamalardan hangisi tür bakımından ötekilerden farklıdır? Tür bakımından diyorsa isim tamlaması mı, sıfat tamlaması mı olduğuna bakmam gerekiyor. Beynin gizemlerini çözmek için bilim insanları araştırmalarını büyük hızla sürdürüyor. Nasıl hız? Büyük hız. Bu bizim için sıfat tamlamasıdır arkadaşlar. Unvan sıfatları dışında sıfatların hepsi sıfat tamlamasını oluşturur. Ve bu araştırmalar sonucunda da önemli adımlar atılıyor. Nasıl adım? Önemli adım sıfat tamlaması. Şöyle önemli adım. Olağanüstü zihinsel yeteneğimiz. Nasıl yetenek? Olağanüstü zihinsel yetenek sıfat tamlaması bile beynimizi bu kadar özel kılan şeyleri açıklamak kolay değil. Nasıl şeyler? Bu kadar özel kılan şeyler sıfat tamlaması. Peki insan beyni bu kadar eşsiz ve özel yapan ne? Ne beyni arkadaşlar? İnsan beyni deriz. Ne sorusu bize belirtisiz isim tamlamasını verecektir. Şöyle belirtisiz isim tamlaması. Bu yüzden cevabımız Edirne şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlayanı ile tamlanan arasında sıfat girmiş bir isim tamlaması vardır? Arkadaşlar belirtili isim tamlamasında sadece tamlayan ile tamlanan arasında sıfat girebiliyor. Bir de tabii ki zincirleme isim tamlamasında. Şimdi bakıyoruz mesela ne olsun? Sınıfın güzel kızı diyelim. Şöyle bir örnek vereyim size daha iyi anlayın diye. Evet, sınıfın güzel kızı, sınıfın ifadesi tamlayan, kızı ifadesindeki ı tamlanan. Bu bizim için belirtili bir isim tamlamasıdır. Şöyle belirtili isim tamlaması. Buradaki güzel de arkadaşlar tamlayan ile tamlanan arasına girmiş bir sıfattır. Şimdi böyle bir şey arayacağız. Bir sanatçı sanat dünyasında adından söz ettirmek istiyorsa okurların beklentilerini dikkate almalı. Sanat dünyası belirtisiz isim tamlaması, bir sanatçı sıfat tamlaması, okurların beklentileri belirtili isim tamlaması ancak araya sıfat girmedi, bunu eliyoruz. Güncelliğin rüzgarı belirtili isim tamlaması. Evet, bir yazar sıfat tamlaması, verdiği eser sıfat tamlaması, bunu da eliyoruz, bunda da yok. Bir yazar unutulmak istemiyorsa eserleri hayatın gerçeklerinden beslenmeli. Hayatın gerçekleri belirtili isim tamlaması ancak arasına sıfat girmemiş. Eserin biçimsel yönünü arka plana atarak konuya odaklanmak sanatçının kalıcılığını gölgeler. Sanatçının kalıcılığı belirtili isim tamlaması ancak arasında sıfat yok. Eserin yönü ifadesine bakıyorsunuz arkadaşlar. Burada bir tamlayan, ben buna TM diyorum. Burada bir tamlanan, ben buna da TN diyorum. Eserin yönü, eserin biçimsel yönü. Biçimsel ifadesi tamlayan ile tamlanan arasına girmiş bir sıfattır. Bundan dolayı cevabımız Denizli şıkkı. Bir yazar samimi olmak istiyorsa eserlerinde kendi hayatının ayrıntılarına yer vermeli. Hayatının ayrıntıları ifadesi belirtili isim tamlamasıdır ancak arasına herhangi bir sıfat girmemiş. Cevabımız Denizli şıkkı.
Aşağıdaki dizelerin hangisinde tamlayanı ile tamlananı yer değiştirmiş bir ad tamlaması vardır arkadaşlar? Mesela ne diyelim? Dante gibi ortasındayız ömrün derken ömrün ortası arkadaşlar. Böyle bir şey istiyor bizden. Şimdi bakıyoruz. Uçuyor duran bir anın havasında ışıktan kuşları bir akşam seherinin. Arkadaşlar bakın seherinin kuşları, tamam mı? Şöyle yani. Seherinin ifadesi tamlayan, kuşları ifadesi tamlanan. Bakın seherinin kuşları, tamam mı? Akşam seherinin kuşları. Seherin ifadesi tamlayan eki, kuşları ifadesi tamlanan eki. İkisi gördüğünüz gibi yer değiştirmiş. Yer değiştirme zaten genellikle böyle devrik cümlelerde oluyor. Cevabımız Adana şıkkı. Diğerlerine de bakalım yine unuttuğumuz bir şey var mı diye. Bir duman yükseliyor denizin ufkunda. Denizin ufku belirtili isim tamlaması yer değiştirmemiş. Bunu eledik. Sende seyrediyorum denizlerin en mavisini, denizlerin mavisi belirtili isim tamlaması yer değiştirmemiş. Bunu da eliyoruz. Cırcır böceklerinin tel tel uzaması titretir sıcağın yağlı buğusunu, sıcağın buğusu yer değiştirmedi. Bunu da eliyoruz. Dağlar ağarırken konuşmuştuk tepelerde. Sen nerede o fecrin ağaran dağları, fecrin dağları yine yer değiştirmemiş. İsim tamlaması var ama yer değiştirmemiş. Dediğim gibi cevabımız Adana şıkkı olacak. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde isim tamlamasının unsurlarından biri cümle biçimindedir? Şöyle bir şey istiyor bizden arkadaşlar. Mesela deprem olacak bir cümledir değil mi? Bakın deprem olacak. Şöyle dersem deprem olacak söylentisi halkı korkuttu. Ne söylentisi? Deprem olacak söylentisi. Burada deprem olacak tamlayan olur. Söylentisi tamlanan olur. Bu taraf ek almadı. Bu taraf ek aldığı için bizim için ne olacaktır? Belirtisiz, şöyle belirtisiz isim tamlaması. Belirtisiz isim tamlaması zaten ne sorusuna yanıt veriyor. Ne söylentisi? Deprem olacak söylentisi tamlayan cümle halinde böyle bir şey istiyor bizden. Tiflis yalnızca tarihi doğal güzellikleri ve mimarisiyle değil, aynı zamanda kültürel ve sanatsal etkinlikleriyle de ünlü bir yer. Burada öyle bir şey yok. Müzik, sinema, tiyatro ve plastik sanatlara çok önem veriliyor burada. Burada da öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu da şehrin sosyal hayatının, şehrin hayatı belirtili isim tamlaması Gürcistan'ın diğer şehirlerine göre daha hareketli olmasını sağlıyor. Hayır. Böylece Tiflis'te yapılması gerekenler listenize bir kültür sanat etkinliğine katılmayı unutma notu düşmeniz gerekiyor. Ne notu? Bakın notu ifadesindeki U bir tamlanan arkadaşlar. Ne notu? Bakın ne sorusunu sordum. Dikkat ettiniz mi? Bir kültür sanat etkinliğine katılmayı unutma notu. Yani şuradan başlayıp bir kültür sanat etkinliğine katılmayı unutma ifadesinin tamamı da tamlayandır. Tıpkı deprem olacak söylentisi ifadesinde olduğu gibi. Bu yüzden cevabımız Denizli şıkkı olur arkadaşlar. Ne sorusunun notu ismine sorduk. Ne notu?
Bir kültür sanat etkinliğine katılmayı unutma notu. Belirtisiz isim tamlamasıdır. Cevabımız Denizli. Ayrıca şehrin bir de her yıl Ekim ayında gerçekleştirilen uluslararası bir film festivali de var. Burada da böyle bir şey yok. Dediğim gibi cevabımız Denizli şıkkı olur. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Tamlayanı ile tamlananı nitelenmiş isim tamlaması. Yani arkadaşlar burada bir tamlayanımız olsun, burada bir tamlananımız olsun. Diyor ki her ikisinin önüne de ne gelmiştir? Niteleme sıfatı gelmiştir diyor. Tamam, şimdi bakıyoruz. Yaşlı dünyanın hür insanlarından. Dünyanın insanları, bu benim için tamlayan, bu da benim için tamlanandır. Yaşlı dünyanın hür insanlarından. Gördüğünüz gibi dünyanın ifadesinin önüne yaşlı niteleme sıfatı geldi. İnsanların ifadesinin önüne de hür sıfatı geldi. Yani belirtili isim tamlamasında hem tamlayan hem tamlanan sıfat aldı. Bu beni şöyle Adana şıkkına götürür. Bu yüzden bunu eliyoruz. Birden fazla belirtisiz isim tamlaması vardır diyor arkadaşlar. Hint limanı, belirtisiz isim tamlaması bu arada ne sorusunu sorduğumuzda buluyoruz. Ne limanı? Hint limanı. Belirtisiz isim tamlaması var burada arkadaşlar. Evet, gönül dolusu. Ne dolusu? Gönül dolusu. Burada da yine aynı şekilde belirtisiz isim tamlaması var. Bunlar da beni B şıkkına götürür. Bu yüzden bunu da eliyoruz. Belirtili isim tamlaması dünyanın insanları, her iki tarafta ek aldığı için zaten bizim için belirtili isim tamlamasıdır. Bu yüzden C şıkkını da eliyoruz. Sıfat görevinde kullanılan isim tamlaması bu arkadaşlar genellikle belirtisiz isim tamlaması için geçerli olan bir ifadedir. Bakıyoruz, gönül dolusu selamlar, değil mi? Nasıl selamlar? Gönül dolusu selamlar. Selam burada isim arkadaşlar. Şöyle isim diyelim. Evet. Nasıl selamlar? Gönül dolusu selamlar. Gönül dolusu burada sıfat. Bu şekliyle baktığımızda buradaki gönül dolusu sıfatı arkadaşlar kendi içerisinde belirtisiz bir isim tamlaması değil mi? Evet. Yani isim tamlaması sıfat görevinde kullanıldığı, bu yüzden bunu da eliyoruz. Zincirleme isim tamlaması yok. Cevabımız Edirne şıkkı olur. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede tamlayanı düşmüş isim tamlaması vardır. Tamlayanı düşmüş isim tamlaması eşittir iyelik ekidir arkadaşlar. Şimdi iyelik ekini bulmak için biliyorsunuz ki ismin başına benim, senin, onun, bizim, sizin, onların zamirlerini getiriyoruz. Amazon sesinizin tonundan duygusal durumunuzu tespit eden bir cihaz üzerinde çalıştığını duyurdu. Durumunuz sizin durumunuz. Bakın, sizin durumunuz dediğimde buradaki sizindeki ın, in tamlayan, durumunuz ifadesindeki ınız tamlanandır arkadaşlar. Sizin durumunuz bir isim tamlaması olur. Burada sizin düşürüldü. O zaman Tamlayanı düşmüş isim tamlamasıdır. Bu yüzden Adana şıkkı doğru. İkinci cümlede zincirleme isim tamlaması vardır. 3 isim olması gerekiyor en az. Bakıyoruz. Bileğe takılan cihaz üzerindeki mikrofon sayesinde kişinin konuşmalarını dinleyip cep telefonu uygulamasıyla birlikte çalışarak kullanıcının ruh durumunu tespit edebiliyor. Evet arkadaşlar, şimdi kullanıcının ruh durumu ifadesi gördüğünüz gibi zincirleme isim tamlamasıdır. Kullanıcı isim, ruh isim, durum isim. Cep telefonu uygulaması yine aynı şekilde zincirleme isim tamlamasıdır. Cep isim, telefon isim, uygulama isim. Bu yüzden zincirleme isim tamlaması var 2'de. Bu yüzden B'yi de eliyoruz. Üçüncü cümlede bir isim tamlaması sıfat göreviyle kullanılmıştır. Bakıyoruz şimdi hemen. Amazon'un ev içi akıllı asistanı Alexa sözlü komutlarınıza göre müzik açmak ve internet üzerinden sipariş vermek gibi komutları yerine getirebiliyor. Ev içi akıllı asistan arkadaşlar diyor. Şimdi nasıl akıllı asistan? Ev içi burada normalde ne içi? Ev içi. Ne sorusuna yanıt verdiği için belirtisiz isim tamlamasıdır. Belirtisiz isim tamlamasını bulmak için biliyorsunuz ki ne sorusunu soruyoruz. Şimdi akıllı asistan ifadesine baktığınızda şöyle akıllı asistan ifadesine baktığımızda nasıl asistan? Akıllı asistan. Bu sıfat ama dikkat edin. Nasıl akıllı asistan? Ev içi akıllı asistan. Bunu şöyle isim olarak düşündüğümüzde asistandan dolayı önüne gelen ev içi ifadesi ne oldu? Onun sıfatı oldu. Peki sıfat burada bir belirtisiz isim tamlamasından oluştu mu? Oluştu. Yani isim tamlaması sıfat göreviyle kullanıldı. Bu yüzden 3 de kesinlikle doğru. Devam ediyoruz. Dördüncü cümlede tamlananı sıfatla nitelenmiş bir isim tamlaması vardır. Bakıyoruz. Alexa'dan elde edilen ses verilerinin işlenmesiyle sözünü ettiğimiz teknoloji geliştirilmiş. Ses verilerinin işlenmesi, ses verileri burada belirtisiz bir isim tamlamasıdır arkadaşlar. Elde edilen ses verileri diyor. Dikkat edin şimdi. Şöyle diyeyim ben size. Ses verileri şöyle ne verileri bakın yukarıda biliyorsunuz gördünüz. Ne sorusu bana belirtisiz isim tamlamasını verecektir. Ne verileri? Ses verileri. Şöyle belirtisiz IT diyelim. Şöyle belirtisiz isim tamlaması. Hatta şunu şöyle silelim aklınız karışmasın. Belirtisiz isim tamlaması dedik arkadaşlar. Evet, elde edilen ses verileri. Şöyle elde edilen ses verileri. Arkadaşlar burada evet bir sıfat var fakat buradaki sıfat sadece tamlayanı değil ya da sadece tamlananı değil. Tamlamanın tamamını etkiler. Belirtisiz isim tamlamasının önüne sıfat gelirse o sıfat sadece tamlayanı ya da sadece tamlananı değil, tamlamanın bütününü etkiler. Yani burada tamlanan sıfatla nitelenmemiş. Tamlamanın tamamı sıfatla nitelenmiş. Bu yüzden cevabımız Denizli şıkkı.
Beşinci cümlede hem isim hem sıfat tamlamasına yer verilmiştir. Konuşma ve tanıma yazılımları ne yazılımı? Konuşma ve tanıma yazılımı, bu bizim için belirtisiz bir isim tamlaması. Son yıllar ifadesi de bir sıfat tamlamasıdır arkadaşlar. Bu yüzden bu da doğru. Dediğim gibi cevabımız Denizli şıkkı. Parçadaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde isim tamlaması yoktur? İsim tamlamasını bulmak için arkadaşlar belirtisiz için ne sorusunu soruyoruz. Belirtili için ise neyin ve kimin sorularını sorarak isim tamlamalarını bulabiliyoruz. Klasik sanatlarda kuralları önceden belirlenmiş sanatsal bir çerçeveden hareket edilir. Nasıl sanat? Klasik sanat, bu bizim için sıfat tamlaması. Nasıl çerçeve? Sanatsal çerçeve, bu da bizim için sıfat tamlaması. Burada isim tamlaması yok. Bu yüzden örnek ve zirve eserler ortaya çıkmış. Daha önce gelenler hemen her sözü söylemiş, her biçimi denemiştir. Her biçim sıfat tamlaması, her söz sıfat tamlaması, zirve eser nasıl eser, zirve eser sıfat tamlaması. Burada da isim tamlaması yok arkadaşlar. Cevabımız 1 ve 2. Diğerlerine de bakıyoruz. Bu durum yeni sanatçının hareket alanını kısıtlamıştır. Sanatçının hareket alanı ifadesi neyin hareket alanı? Sanatçının ya da kimin hareket alanı? Sanatçının hareket alanı. Bu bizim için bir isim tamlamasıdır. 3'te kesinlikle var. Sanatçı onları taklit etmekle bir yere varamayacak, kendi üslubunu geliştiremeden var olamayacaktır. Ne üslubu? Kendi üslubu. Belirtisiz isim tamlaması var burada da. Evet, bunu da eliyoruz. Devam ediyoruz. Eğer kendine bir yol açamadıysa tarihin tozlu sayfalarında yer alması kaçınılmazdır. Tarihin sayfaları belirtili bir isim tamlaması. Araya tozlu sıfatı girdi. Bunu da eliyoruz. Evet, burada da isim tamlaması var. Sıkıntılı bir yazın yolculuğuna çıktığının farkındadır sanatçı. Yazın yolculuğu, ne yolculuğu? Yazın yolculuğu. Bu da bizim için belirtisiz isim tamlamasıdır. Bunların hepsinde var arkadaşlar. A'da yok. Cevabımız A şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlayana ortak isim tamlaması vardır? Şöyle bir şeyden bahsediyor arkadaşlar. Mesela ne diyelim? Ayşe'nin annesi ve babası ifadesine baktığımızda tamlayan ekimiz nın nindi. Ben buna tm diyorum. Ayşe'nin annesi dediğimde şuradaki i, i tamlanan olur. Ayşe'nin babası dediğimde buradaki i, i ne tamlanan olur. Gördüğünüz gibi tamlayan bir tane, tamlanan iki tane. Bu durumda tamlayan ne olmuş olur arkadaşlar? Ortak kullanılmış olur. Bakıyoruz. Pazardaki sebze ve meyveler çok tazeydi. Pazardaki sebze, pazardaki meyve. Burada bir kere sıfat tamlaması var. İsim tamlaması olmadığı için bunu eliyoruz. Okulun pencereleri, okulun kapıları gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Okulun pencereleri, okulun ifadesindeki ın, inden dolayı biz buna tamlayan, pencereleri ifadesine tamlanan, kapıları ifadesine de tamlanan dedik. Tıpkı şuradaki öncül ortaya çıkmış oldu. Okulun pencereleri, okulun kapıları. Bir tane tamlayan var, birden fazla tamlanan var. Bu yüzden cevabımız Bursa şıkkı.
Kitabın kapağının rengi. Kitabın kapağının rengi zaten zincirleme isim tamlaması. Bunu da eliyoruz. Yeşilin ve mavinin her tonu ifadesine baktığımızda arkadaşlar yeşilin tamlayan, mavinin tamlayan, tonu tamlanan. Burada durum tam tersi. Birden fazla tamlayan ama bir tane tamlanan var. Bunu da eliyoruz. Azmin, mücadelenin en güzel örneği derken azmin tamlayan, mücadelenin tamlayan, örneği tamlanan. Burada da bir tamlanan, birden fazla tamlayan var. Bu yüzden bunu da eliyoruz. Bursa şıkkı. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde zincirleme isim tamlaması vardır? Arkadaşlar zincirleme isim tamlamasında en az 3 tane isim olmak zorunda. Sosyal medyanın yeni sorunu derin taklit videoları diyor arkadaşlar. Şimdi sosyal medya, nasıl medya? Sosyal medya bir kere sıfat tamlaması. Yeni sorun, nasıl sorun? Yeni sorun. Burada da sıfat tamlaması var. Medyanın sorunu olarak baktığımızda ise belirtili isim tamlaması var. Evet, derin taklit videoları, burada da yine bir şey yok. Bunu eliyoruz. Devam edelim. Yapay zeka kullanarak bir kişinin görüntüsünün başka bir kişinin görüntüsüyle değiştirilmesine derin taklit deniyor. Kişinin görüntüsü belirtili isim tamlaması, önüne sıfat gelmiş arkadaşlar. Yine kişinin görüntüsü belirtili isim tamlaması, önüne sıfatlar gelmiş. Bunu da eliyoruz. Bir kişinin görüntüsünün montaj ve görsel efektlerle başka birine benzetilmesi sinema dünyasında yıllardır uygulanıyor. Sinema dünyası ne dünyası? Sinema dünyası belirtisiz isim tamlaması. Bir kişinin görüntüsü, kişinin görüntüsü belirtili isim tamlaması, montaj ve görsel efekt. Nasıl efekt? Montaj ve görsel ifadeleri sıfat arkadaşlar. Bunu da eledik. Ancak bunun için görsel efekt, nasıl efekt? Görsel efekt, sıfat tamlaması. Uzmanlarından makyaj ustalarına büyük bir ekibin uzunca bir süre uğraşmaları gerekiyor. Makyaj ustaları belirtisiz isim tamlaması. Evet, bunu da eliyoruz. Derin taklit videolarının farkı ise tüm işlemin yapay zeka yazılımı tarafından kısa bir sürede tamamlanıyor olması. Derin taklit videoları arkadaşlar. Şimdi şöyle düşün. Nasıl taklit? Derin taklit. Buradaki derin sıfat, bunu eledik. Taklit videolarının farkı. Şöyle düşün bakın. Taklit isim. Evet, güzel. Video isim. Şöyle. Taklit videolarının farkı gibi düşündüğümüzde arkadaşlar burada bir zincirleme isim tamlaması görüyoruz. Taklit isim, video isim, fark ismi böyle bulabilirsiniz. Bir de arkadaşlar zincirleme isim tamlamasında iki tane isim tamlamasının iç içe geçtiğini unutmayın. Taklit videoları, ne videoları? Taklit videoları. Bu bizim için belirtisiz isim tamlaması. Bu bir. İkincisi şöyle düşünün. Videoların farkı. Neyin farkı? Videoların farkı. Bu da bizim için belirtili isim tamlamasıdır. Yani bir belirtisiz bir belirtili isim tamlaması iç içe geçmiş ve zincirleme isim tamlaması dediğimiz kavram ortaya çıkmış. Cevabımız bundan dolayı Edirne şıkkı olur.
Aşağıdaki dizelerin hangisinde bir isim birden fazla sıfat tarafından nitelenmiştir? Şöyle bir şey istiyor bizden arkadaşlar. Asil ve erdemli şöyle insan. Şimdi insan öncelikle burada isim değil mi? Evet. Şimdi niteleme sıfatı nitelenmiştir dediği için niteleme sıfatı istiyor bizden. Niteleme sıfatını bulmak için isme nasıl sorusunu soruyoruz. Nasıl insan? Erdemli insan. NT diyorum şöyle, hatta şöyle niteleme sıfatı oldu. Nasıl insan? Asil insan. Yine aynı şekilde niteleme sıfatı. Gördüğünüz gibi iki tane niteleme sıfatı bir ismin önüne gelmiş. Böyle bir şey istiyor bizden. Beyaz çiçekler açtı eski bahçelerde. Nasıl çiçek? Beyaz çiçek. Burada bir niteleme sıfatı var. Eski bahçe. Nasıl bahçe? Eski bahçe. Ama buradaki beyaz ve eski sıfatları iki farklı ismin önüne geldiği için bunu eliyoruz. Kızgın çöl. Bunu da eledik. Evet. Bu ne biçim iş? Bu nasıl şehir? Orada İstanbul, burada İstanbul. Bunu da eledik. El verir bunca keder, yeter bunca ayrılık. Tutuşmuş bir dal için ocaktan ötesi yok. Nasıl dal? Tutuşmuş bir dal. Bunu da eliyoruz. Hasta ve yorgun bir kalp göreceksin. Şimdi kalp burada isim arkadaşlar değil mi? Nasıl kalp? Hasta kalp. Hasta burada niteleme sıfatı. Şöyle. Nasıl kalp? Yorgun kalp. Yorgun da burada niteleme sıfatı. Gördüğünüz gibi iki tane niteleme sıfatı kalp isminin önüne geldi. Cevabımız kesinlikle Denizli. Yaseminler, sarı güller ve karanfille ıtır. Kokunun bestesi bambaşka bir alem yaratır. Burada da yok. Dediğim gibi cevabımız Denizli şıkkı.